2015'in tamamlanmasına saatler kaldı. Ülkedeki vatandaşların birçoğu 2016'nın karşılanacağı bu akşamla ilgili programlarını yaptı. Devletin zirvesinin programı da belli oldu. Buna göre Cumhurbaşkanı Akıncı, Meclis Başkanı Sibel Siber ve Başbakan Ömer Kalyoncu yeni yılı evlerinde aileleriyle geçirecek. Yeni yılı evinde ya da dışarıda karşılayacak vatandaşların kutlamalarının sorunsuz geçmesi için kaymakamlıkların ilçe emniyet kurulları da tedbirlerini ve uyarılarını duyurdu. Ülke genelindeki 29 belediyeden sadece 3'ü yılbaşı akşamı için etkinlik organize etti. Buna göre Girne'de, Mağusa'da ve Lefke'de yeni yıl konserleri verilecek. Girne Belediyesi'nin resmi internet sitesinden yapılan duyuruya göre yeni yıl akşamı Ramadan Cemil Meydanı'nda Grup Gancelli'nin konseri olacak. Konser saat 22'de başlayacak. Mağusa Belediyesi'nin organizasyonuyla bu akşam saat 20'den itibaren Namık Kemal Meydanı'nda İranlı DJ Namy sahne alacak. Program 22'de Grup Sihir konseriyle devam edecek. Yeni yıla Nafız Dölek'in konseriyle girilecek. Gece kent havai fişeklerle aydınlatılacak. Lefke'de ise yeni yıl akşamı SOS Müzik Grubu sahne alacak. Konser Lefke Atatürk Parkı'nda saat 23'te başlayacak ve 01'e kadar sürecek. Öte yandan kaymakamlıkların ilçe emniyet kurulları da yeni yıl tedbirlerini duyurdu. Uyarıların başında 31 Aralık Perşembe akşamı ateşli silahlarla ateş edilmesinin yasak olduğu yer alıyor. Bir diğer uyarı ise alkollü araç kullanmakla ilgili. İlçe emniyet kurullarının kararlarında alkollü araç kullanan sürücülere tolerans sağlanmayacağına dikkat çekildi. Vatandaşların izinsiz havai fişek kullanmasının da kesinlikle yasak olduğu kaydedildi. Ayrıca kapanma saatlerine uymayan ve reşit olmayan kişilere alkollü içki satan iş yerlerinin tespit edilmesi halinde söz konusu yerlerin içki ruhsatları iptal edilecek ve iş yeri sahipleri hakkında yasal işlem başlatılacak. Vatandaşlar yılbaşı kutlamalarında karşılaşabilecekleri sorunları bildirmek için 155 polis imdat, 112 acil, 199 itfaiye, 101 sivil savunma, 158 sahil güvenlik telefonlarına ücretsiz ulaşabilecek.